Arkadaşlar. Hadi silelim.
Allah.
Bu Demir var yanımda tabii ki, ikizim olan Demir. Kanalını hemen söyleyeyim.
Bir de gıcık.
Game. Hepsi büyük DMRDVRM E yok aralarında, neyse. Şimdi sizlerle birlikte bugün Sky ve Admin Nimda'nın yerlerini öğrenip onların ne konuştuğuna bakacağız arkadaşlar. Ve size bunları o savaştan sonra izleyemediğiniz anlar olabilir. O savaştan sonra neler olduğunu size anlatacağım. Ben de duyduklarımı söyleyeceğim ve ben savaşa gittiğim için öyle. Neyse. Ne oldu az önce? <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi ben gökkuşağımı aldım.
Görmelimde açalım göklere.
Demir lütfen susar mısın?
Hayır. Şaka şaka.
Şimdi arkadaşlar ben uçuyorum. Tam ben buradayım. Şimdi arkadaşlar yukarı uçtuğunuzda uçan bir hayvanınız varsa görürsünüz. Ya da uçan bir hayvanınız yoksa size şöyle bir ipucu vereyim. Şimdi ortaya geçeyim. Evet. Tam dünyanın ortasındayım. Şimdi buradan hani evlere gitmek için buraya doğru yöneliyorsunuz ya arkadaşlar. Oradan gidin. Gidin, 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 gidelim. Sonra buradan tam bir dakika, tam sola döndüğünüzde şöyle bir gökkuşağı yeri göreceksiniz. Hemen oradan yukarıya çıkın. Çıkalım. Ben çıkıyorum. Böyle çıkıyorum. Çünkü aynı renklerle böyle olsun. Neyse, çıktıktan sonra buraya inebilirsiniz. Çünkü başka bir yer daha açıldı. Evet, geldim. Şimdi ineyim. Şimdi konuşmalarına bakmaya hazırız. Şimdi Sky'dan başlayalım. Benimki gibi bir zırh giyen birini gördün mü hiç? Bu zırh giyenler yıldız gücüne sahip olur. Bu güçle PKX'de daha önce hiç görmediğin kadar hızlanabilirsin. Sky burada kendi kostümünden anlatmaya çalışmış. Şimdi admin'e bakalım. Vay be, heykelim harika görünüyor. Daha doğrusu <laughs> ilahi görünüyor. Yani arkadaşlar böyle bir şey. Şimdi Nimda'ya bakalım.
Arkadaşlar yanında da oyuna yeni eklendi.
Galiba öyleydi. Neyse ben çok hatırlamıyorum.
Yanında yoktu.
Okuyayım. Keşke benim de bir heykelim olsa. Acaba ben de bir tane alsam mı? Bence evet.
Kim diyor ki bence evet.
Nimda diyor. Şimdi arkadaşlar bunların 3 tane konuşmaları vardı her birinin. Şimdi ilk önce burada olan şey Sky ve Admin'in heykelleri var. Ama Nimda'nın yok. Nimda bunu çok kıskanıyor ve üzülüyor ve diyor ki kendime de bir tane alıp ben mi yaptırsam diyor. Şimdi Sky ve Admin'in şeyini göstereyim. Burada Sky var.
Arkadaşlar.
Uçtuktan sonra Sky'ı ve admin'i görürsünüz. Ama burada hiçbir yerde Nimda'yı göremezsiniz.
Ama ben görmedim. Neden Öykü?
Çünkü Nimda'nın buraya heykeli konulmadı. İyi mi kötü mü olduğunu tam belli değil benim ezberimde.
Evet arkadaşlar, Nimda ya kötü ya iyi ama bence iyi birisine benziyor. Öykü tipini bir gösterir misin?
Tabii şöyle göstereyim.
Nimda çocuk ya.
Neyse arkadaşlar, şimdi savaştan sonra olanları anlatmaya başlıyorum. Hemen geçelim. Hızlı mod başlasını anlatıyorum. Sky ve Grinch.
Tövbe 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 ne oluyor?
Ya Demir sus bir. Sky ve Grinch savaştılar. Ve sonunda Sky kazandı. Grinch başka bir yere gitti. Ama galiba gitmedi. Çünkü herkes barıştığını söylüyor. Sky ve Grinch barıştı. Sonra admin zaten hiçbir şey olmamış gibi kendine çok güzel bir şey olmaya başladı. Burada Nimda galiba yine eklendi. Ama heykeli olduğu için çok mutlu. İşte savaştan sonra böyle şeyler oldu. Hızlı kavram oldu arkadaşlar. Şimdi ben aşağı ineyim. Hayır arkadaşlar, gökkuşağım gelemiyor. Benim özgürlüğüm. Arkadaşlar ne yapacağım? Orada kaldı. Bir dakika. Hah, geldi. Aferin. Yürümeyi öğren. Çak bir beşlik bir dakika. Çak bir beşlik. Çak bir beşlik. Bak. Okey. Şimdi Sky ve Admin'in nasıl olduğunu, heykellerin nerede olduğunu gördük arkadaşlar. Bir dakika şuradan atayım. Neler olduğunu gördük arkadaşlar.
Arkadaş.
<laughs> Değil mi? Neyse. Neler olduğunu gördük. İzledik. <laughs> Heykellerine baktık Sky ve Admin'in. Ve güzel olduğunu da anladık. Çekilişi vardı arkadaşlar YouTube'da. YouTube'da çekilişinde Derin kazandı. Derin benim kuzenim, o YouTube kanalında.
Ben kazandım. Ne veriyorsun Öykü derine? Derine ne veriyorsun?
Şimdi bilmiyorum, ben çekilişimde şunları şey yaptım arkadaşlar. Çekilişimde ateş ejderhası veriyorum. Efsanevi ama binek değil. Bir de buz rakını veriyorum ama binek. Şimdi arkadaşlar bugünlükten bu kadar.
O zaman
Sırrını öğrendiğiniz için görüşürüz.
lütfen de benim.